Herkese merhaba. Bence insanlar insanları olduğu gibi kabullenmiyor. Yani karşımızdakini ya değiştirmeye çalışıyoruz ya da bizim istediğimiz gibi değilse onun kötü bir insan olduğunu dile getirebiliyoruz. Binlerce, milyonlarca, milyarlarca insan var. Bu nedenle çok fazla birbirinden çok uç noktalarda olan düşünceler de var. Yani bir anneyi düşünün. Üç tane evladı varsa üçünün bile düşüncesi, ilgi alanları her zaman çok farklı olabiliyor. Bu yüzden insanlar sizin istediğiniz gibi değilse, sizin istediğiniz şeyleri size sunmuyorsa bu onların kötü olduğu anlamına gelmiyor. Bu onların kendi çizgisinde ilerlediğini gösteriyor. Belki sosyal medyada birçok insana çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Birçoğundan sebepsiz yere nefret ediyorsunuz. Bu durum çok basit gibi olsa da aslında bence çok tehlikeli bir durumu gösteriyor. Niye diyeceksiniz? Çünkü kalbinizde iyiliğin kalmadığını, iyilik kalmışsa bile bunun zamanla artık çürüyeceğini görürsünüz. Düşünsenize, size hiçbir şekilde hiçbir zararı olmayan bir insandan nefret edebiliyorsunuz. Acaba hayat bu şekilde sürer mi? Sosyal medya olmasa bile eminim ki dışarıda oturduğunuzda, oturduğunuz mekana bir insan geldiğinde ona böyle tuhaf bir gözle bakıp muhtemelen onu da eleştireceksiniz. Hayat böyle gitmez, hayat böyle sürmez. Kendinizle ilgilenmeye başladığınız zaman hiçbir insanın ne derdi, ne yükselmesi, ne düşmesi sizin umurunuzda olmayacaktır. İnanın bana, hayat çok kısa. Kendi hayatınıza bakarak bu ömrünüzü bitirmeye, bu ömrünüzü tüketmeye çalışın. Sürekli başka hayatlar var. Allah seni isteyerek böyle yarattı, özenerek böyle yarattı. Kendi hayatını sevmeye başladığın zaman şükretmeye başlayacaksın. Ama başka insanların hayatına gidip o insanların hayatıyla kendi hayatını kıyasladığında ya kabullenirsin, ya kendine şükredersin ya da o insanı kötülemeye başlarsın. Onun yerinde olmaya çalışırsın. Herkes farklı bir bedel ödüyor o hayatta olmak için. Kimin ne yaşadığını, kimin ileride ne yaşayacağını, seninle ne kadar mutlu olacağını bir tek Allah bilir. Derin bir nefes çekin. Olduğunuz hayatı sevin.